Selamlar millet. Mühendis Bey'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Dün akşam biraz burada eritim, biçim bir şeyler yaptım ve kendimize bir tane beyzbol sopası yaptım. Evet, daha fazla vuracak. Tipi de çok güzel. Bir de onu maviye boyadım. Öbür sopadaki şeyleri koydum. Bayağı da güzel oldu. Şimdi şu arkadaşı alacağım. Bu arkadaşlardan var üstünde. Bu arkadaşlardan var. Bu arkadaşlardan var. Onun dışında şu arkadaştan birazcık alacağım. Ulan keşke mermimiz olsa onu da alırdık ama şimdilik bu kadar. Şimdi gideceğim. Şu yemek pişirdi mi bu arada? Ona da bakayım. Ha, tamam, 6 tane üstünde varmış zaten. Okey. Okey. Tamam. Şu kiliseye gideceğim ve o kilisede bulunan şuradan paraları da alayım. Daha şunları alayım, şeyde satarız rekte. O kilisede ben Horde Base gibi bir şeyler yapacağım. Yani çok basit bir şey yapsak da şimdilik yeterli olacaktır ama yani en azından yarın çünkü 5. gün Horde Base olacak. Yani 7'ye çıkarım falan diyen olmuş ama 5 olsun. Bence katlanırız. Ölürsek de aman ölürüz nedir yani.
Okay, fucker. Your shop rules.
Kardeş envanterini göreyim. Şunları bir satın al benden.
We'll get along just fine.
Biraz az konuş, biraz az konuş.
Careful out there.
Şimdi sen bana buradan hackerlar veriyorsun. Şeker popollar veriyorsun. Şeker popolları alabiliriz. Şeker popolları üzerimizde bulunsun sadece. Kahve alabiliriz. Kahveler de bulunsun üzerimizde. Başka da bir şey vermiyorsun ya. Keşke şu şeyi açtıran zımbırtıdan verseydi. Onun dışında sende hiç iş var mı? Peki senin bir dakika envanterin ne zaman yenilenecek? Ona bakmadık. Ha, 7'de yenilenecek. Aa, yenilenmiş. 4'te yenilenmiş. Şu anda 7'de bir daha yenilenecek. Ha, desene oğlum ya. Çok güzel, çok güzel. O zaman sen bana biraz el bombası ver bakayım buradan. 16 tanesi de 1900 para. Gerek yok abi. Zaten dün boru bombası al. Sen bana 10 tane ver. O bile çok ya. 1200 para. Sen bana 5 tane ver abi. 5 tane. Ben bunu sadece zaten şeyde kullanacağım için çok da gerekli olmayacaktır. Şunlar bakalım. Bugün yenilemiş. 4'te yenilemiş. Anladım, anladım, anladım. İşime yarar bir şey var mı diye bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, pek de bir şey yok gibi. Çiğet. Molotof kokteyli de vermiş. Aslında molotof ama bomba aldık. Molotof almayalım. Kendimiz yakıyor. Aa, zırh 2 kat yapmadı diyor. Artı 2 751 aldım. Aldım. Lazım olacak. Lazım olacak. Her zaman lazım olan şey. Başka da bir şey burada yok. Hareket sensörü, gece görüş dürbünü getirmişsin. Daha bu levelde bisiklet getirmişsin. Demirci hoca aşaması, keskin nişancı diyorsun. Keskin nişancılıkta işimiz yok. O yüzden buna bu parayı vermeyeceğim. 1500 param var zaten. Bütün paramı verirsem olmaz. Ama 7.62'de sadece AP getiriyorsun. Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeş? Kardeş sen benimle dalga mı? AP'yi ne yapayım? Daha 4. gündeyiz. AP'yi ne yapayım ya? Oğlum seninden nefret ediyorum ya. Gerçekten.
Oh, well, maybe you should try Shamway.
Ne kadar pislik bir herifsin ya. Şuna mod ekle desem, bunu da buraya koysam 2 tane en azından şurada şimdi yer açılır. Ah, tertemiz oldu. Daha bizim adam gibi zırhımız yok. Bacak zırhımız yok. Hiç zırhımız yok. Sen zırh satıyor musun lan? Pis. Zırhı şuradan bulamıyoruz değil mi? Neyse şöyle bakalım tekrardan. Görseydim kesin alırdım da. Yani muhtemelen yok, evet. Burada da yok değil mi? Robot parçası satıyor. Aslında bunlar bize hep lazım olacak biliyor musunuz mu? 450 diyor tanesi, 900 diyor. 5 tanesi 2250. Abi çok para ya. Robot parçalarını yavaştan biriktirmek lazım çünkü. Kaç tane veriyorsun? 2 tanesi 900. Alıyorum, alıyorum, aldım. Biriktirmemiz lazım çünkü robot yapacağız. Yani bol bol robot yapacağız. Bizim işimiz bu. Mühendislik. Tamam kardeşim.
Story's done. Is done.
Senden nefret ettiğimi tekrardan belirtiyorum ve buradan basıp gidiyorum.
Now, peace, fucker.
Tamam mı? Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Şimdi bizim şey kilise ne taraftaydı? Ben şu tarafta, tamam. Kilise diye o tarafı işaretlemiştim çünkü.
Gunsafe, yani kilise burada. Şu kiliseye şöyle gidelim. Gunsafe'e değil, kiliseye gideceğiz. Okey. Tamam. Kilise böyle. Şimdi abicim burayı nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Bence bu kapıyı kıralım. Tamam mı? Bu kapıdan doğru bir savunma hattı oluşturalım diye düşünüyorum. Yani kırarsa arka tarafı bir görebilirsem dayanıklılık tükenir. Tükenir tabii. Bacağım kırık bu arada. Dün gece bir şey saldırısı aldım da ayıptır söylemesi. Kurtlar saldırdı abi direkt yani. Bayağı bir zorladılar beni. Cebelleştik, boğuştuk, savaştık. Sonuç bu işte. Ha, dışarısı böyle. Buradan aşağı merdivenler gidiyor diyorsun. Yani benim buraları komple kırmam, parçalamam lazım. Evet. Komple açmam lazım. Neyse açayım. Böyle diyorsun. Peki o zaman sana şöyle bir şey yapsak. Mesela buraya bir tane koysak. Tamam mı? Aşağıya koyamıyoruz mu? Hep buraları kırmamı falan mı istiyorsun? Bu ne? Oo 5000 diyorsun oğlum. Bunu nasıl kırayım lan ben? Savunma hattını buradan oluşturmamız biraz saçma mı olur o zaman? Saçma olur gibi geliyor ya şu anda. Şuradan şöyle gelsek. Şuradan yukarı. Anladım. Ben sizi buradan içeri sokup buradan yukarı çıkarttırsam. Tamam mı? Zombileri. Zombi böyle gelse, buradan yukarı çıksa, sonra şuradan karşıya geçmeye çalışsa ve ben de onları şurada karşılasam. Hiç de fena olmaz gibi geliyor. Ya şimdilik zaten şöyle bir ufak bir koridor olsa ve şurada hani iki tane hatch'le bu işi çözeriz. Çok problem değil ama yani buraları niye böyle yaptın ki kanka? Hani bunu kırmam mı gerekiyor? 5000 bu kırılır mı lan? Oo bunu kıracağız da ondan sonra buraya böyle yol yapacağız. Abi çok zor. Zor iş. Bunu da buraya koymuyorsun ama buraya koyuyor musun? Buraya mesela buraya da koymuyorsun. Böyle koyuyorsun. Onun bence şu kenarlardaki tahtalardan kaynaklı. Şunlardan değil mi? Tahmin etmiştim abi. Ben çünkü buraya böyle uzuncana bir koridor oluşturmak istiyorum. İlk hat olarak o koridoru kullanmak istiyorum. İkinci hat olarak da işte buradan içeriye doğru bir yol çözmek istiyorum. Seni de kırmam lazım. Kıralım. Heh, bak şimdi oldu. Tam oturuyor. Bunu buraya koyduk diyelim ki. Bunu da böyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Ha, bunu koyamıyoruz çünkü şu dıştaki tahtaları da kırmamı istiyorsun değil mi? Kırayım abi, onu da kırayım. Tamam, şimdi bunu da şöyle yaparsak. Evet, en azından bir kat geldik. Sonra buradan aşağı indiriyor bu. Ama ben aşağı indirmeyeceğim. Şöyle yapacağım abi. Bir dalga daha geldik. Tamam. Ondan sonra bence bu kadar yeter mi ya? Çok uğraşmak istemiyorum ya. O yüzden birazcık da aslında. Hani dümdüz değil de daha böyle aşağı doğru merdivenli bir tasarım şeklinde düşünmüştüm ama o bize olmayacak gibi arkadaşlar. Biz en iyisi buradan eski usul içeriye doğru savunmayı inşa edelim. Bunlar böyle gelsinler, buradan yukarı çıksınlar. Burayı kapatırsak buradan yukarı çıkmayı tercih edeceklerdir. Buraya da iki tane kapı koyabiliriz. Hala bacağım kırık bu arada. Yapıp duruyor adam ya gerçekten. Çok rahatsız edici. Hem de burada dışarıda da bir savunma hattı olacağı için böyle buraya girmekte de zorlanacaklardır. Şu aşağıyı kırsam 5000'de kırılmaz ki abi bu ya. Vallahi yordun beni. Şeyi aldı mı ben? Evet, sen gel şöyle. Tamam. Buraları bir upgrade edeceğim ben buraları. Burası her türlü olacak. Bunu tamam. Buna karar verdim. En azından şu kadarlık olsun. Ondan sonrasını dediğim gibi içeriye doğru yapabiliriz. En azından kiliseye bir şey olsun. Şurayı belki kapatabiliriz. Yarım blokla acaba kapatabilir miyim onu? Onu da bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Onu da nasıl yapıyorduk? Şöyle gelelim mesela. Bunu şöyle tıkla. Shape'de yarım blok. Ha yarım blok. Küp. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Yere koyabiliyor muyum? Abi niye koyamıyorum? Koyabiliyor olmam lazım. Şöyle yapsam. Dur, gelişmiş diyeceğiz değil mi? Yönü kopyala değil. Copy shape değil. Gelişmişler de burada. Gelişmiş.
Aşağı koyarsın bunu bence. Yaparsın. Hadi. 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 Yokla yapmıyor ya. Aha. Bunu alta abi, alta şuraya. Yok yapmıyor ya. Çok yordu beni. Vallahi çok yordu beni. Bunu kıracağız. Yapacak bir şey kalmadı. Bunu kırmak zorundayız kardeşlerim. Bu bizi bitirir. Ben onu bir ara kırarım ama çok da acelesi yok. Şu anda onu videoda uğraşmayayım onunla ben. Çünkü saatlerimi alacak. Burayı da böyle yaparsak. Yani en azından şuraya bir tane hatch koyarız. 1, 2 hatch burada yapar. Ondan sonra buradan içeri gelirler. Onları şuraya yönlendirmeye çalışırız dediğim gibi. Bunu da kıralım buradan. Onunla değil bununla kıracaksın kanka. Şununla kanka. Heh. Geçer misin? Kıralım bunu da. Evet. Güzel. Kırdık. Tamam. Yani buradan merdiven. Aha bir tane daha var. Buradan merdivenle dediğim gibi buraya böyle bunları yönlendiririz. Yukarı çıkarlar. Yukarıdan da gelip buradan yürümeye çalışırlar. Ya da yine buradan gelirler. Buradan bir tane yol çıkartırız. Yolla bunları yukarıya bağlarız. Şuradan şöyle de döndürebiliriz. Evet yapabiliriz. Tamam. Şimdilik ilk hat olarak zaten burada 2-3 tane hatch o işi görecektir. O yüzden ona çok fazla takılmayacağım. 2-3 hatch'le sadece şurayı şöyle bir kapatayım. Hatta sen bana bir tane kapak ver mesela. Kapak. Tahta kapak abi. Tamam, sen bundan 2 tane de bana üret bakalım. Demir kapak da 2 tane üret abi. 2, 2. 2 tane üret. Çünkü upgrade için gerekli olacak. Gel bakayım şöyle. Şimdi bunu nasıl koyuyorsun? Bunu böyle koyuyorsun. Dışarı, dışarı, dışarı. Şöyle koyarsam bunu açtığımda evet güzel. Burada bir güzel bir savunma hattı oldu. Bunu da böyle koyarsam 2 tane savunma hattını yaptık. Evet tamam oldu bu. Gayet de temiz oldu yani. Şimdi daha niye yumruk attık ona? Bunları da şöyle bir upgrade edersek ilk savunma hattımız. Yani bu iki tanesi muhtemelen yetecektir zaten de. Güzelce şöyle upgrade'imi de yaptım. İlk upgrade'im. Bu demirim bu arada bitti. Demir bulmam lazım bir yerlerden. Ya bir de madencilikte iş olmuyor arkadaşlar. Yürümüyor çünkü bayağı az topluyoruz madenleri. Bunları da tamir... Aa, ne yaptın? Ha, kaldırım taşı kayası yaptım. Aa, bir hat daha oldu mesela. Şu anda güzel oldu mesela. Buraları da böyle yaparsam bayağı sağlam oldu bence. Burası zaten demir istiyor. Şurayı da şöyle yapalım. Kaldırım taşı kayası bayağı yaptım. Bayağı olması lazım üzerinde. 370 tane fazlasıyla yetecektir. Ondan sonra şimdi gelelim buraya. Bu arkadaşları ben bir kırıyorum. Çünkü buradan girebilirler bize. Hem bayağı temiz oldu. Şimdi küpler nerede abi? Ver küpleri. Ama bunu normal haline çevirmemiz gerekecek. Şöyle tut hop. Normal haline getir bakayım. Şöyle koy, şöyle koy. Hop, acıktın mı? Ya abicim niye acıkıyorum ki? Tamam, burayı da kapattık. Tamam, burası da güzel oldu. Bayağı temiz oldu. Gel bakayım şöyle. Bu altı. Alta saldırırlar mı? Zannetmiyorum ya. Burayı eğer ben vuracakları yer burası. Üst kata da vurabilirler.
Bunu da yaptım. Arkamda bir şey yok değil mi lan? Burayı da belki vurabilirler diye burayı da yapıyorum. Bence şu anda pek de girebilecekleri yer kalmadı. Yani amaç dediğim gibi onları şuraya yönlendirmek. Burada hatch olduğu için özellikle buraya yönelmelerini bekliyorum. Bakalım inşallah yanlış bir şey olmaz. Şöyle etrafta kırık dökük bir yer varsa oraları da onaralım. Ya buraya komple böyle dönmek lazım ama o kadar kaldırım taşım yok. Komple vuracakları yere dönmek lazım. Evet, bayağı tertemiz oldu. Peki bir tane kapı vardı. O kapı nerede? O kapıyı da bulmamız lazım bizim şu anda. Lan bir saattir kapıyı arıyorum ya. Kapı burada. Ağaçların arasına gizlemişler. Aa, bu kapı kilitli diyor. Bu kapıyı bizim şey yapmamız lazım. Aha, şeyim kırıldı bu arada. Gidip de ta onarım kiti de alınmaz şimdi değil mi ya? O yüzden bir tane sen bana stone axe ver. Stone. Taş. Taş balta. Taş balta. Üretemiyoruz mu? Bitki lifi mi yok? Ne diyorsun ya? Kardeş istediğim bitki lifi olsun. Heh, şimdi üretebiliyor musun? Hala mı üretemiyorsun? Niye? Taş balta. Ne yok? Küçük taş da mı yok? Lan oğlum bak. Taş mı? Taş de. Değil. Taş. Aha taş. Ulan onu yapana kadar gider şuradan alırım ya şeyimi. Bence. Gideyim alayım ya. Onarım kitini alayım abi gideyim. <laughs> Abi neredesin? Gel. Gel bir kapışalım. Gel. Yeni şu beyzbol sopamı merak ediyordum. Gel bakayım. Woo baby. Woo baby. Çok iyi değil mi? Aha ve bir tane daha level geldi. Artık o zaman robot mucidini açabildim. Yes. Ne diyor? Yenilikçi bilmem ne eksiklerim var. Kalite 2 zayıf robotlar üretebilirsin. %10 daha fazla hasar, %30 daha etkili. 10 metreden 14 metreye çıktı etkili menzili. O zaman buraya ben şimdi şuraya değil, şuraya değil, şuraya. Buraya robot yazarsam robot. Robot kızak değil, robot drone değil, robot taret. Allah Allah. Taret. Aa, robot tareti niye üretemiyorum ya? Abi şey mi istiyorsun? Çık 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 istiyorsun. Ha, çık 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 çık. İçin şemasını istiyorsun. Ama abi olacak iş mi yani? Bizi şimdi ama kızağı üretebiliyorum. Kızağı niye üretebiliyorum? Ha, bunu da şeyde üretebiliyorsun. Evet. Anladım abi, anladım abi. Biz biraz mühendis olmak için zorlanacağız gibime geliyor gerçekten de. Bu beni bir tık yordu. Ne yalan söyleyeyim. Gideyim de onarım kitini alayım. Zor tabii. Bir mühendis kolay yetişmiyor. Bunun şimdi yani bir de master'ı, doktorası bilmem nesi de olursa yandık yani. Çok uzun sürecek. O zamana kadar sopayla vuracağız demek. Bu kapağı hiçbir şekilde açıp kapatamıyorum. Ben kırarım o zaman bunu. Kırdım. Kapak değil mi bunun ismi? Peki kapak üretebiliyor muyum? Kapak. O değil oğlum ya. Kasa kapağı. Nedir ki bunun ismi? Hiçbir fikrim yok ya. Bunun ismi nedir? Ben buraya kendim yapmak istiyorum kapak ama. Aa, şuradan mı acaba? Ha, tahta mahzen kapısı olabilir mi? Bence bu. Tahtadan üretiyorsun. Üret bakayım. 2, 1. Hemen de üretti. Güzel. O zaman ben seni şöyle alabilir miyim? Alırım gibi geliyor. Buraya koyabiliyor muyum? Vallahi koydum. Aha. Süper.
Artık kendim. Peki bunu demir mahzen kapağı lazım bunun içinde. Onun içine ne istersin? Demir istersin muhtemelen tabii ki de. O zaman tekrar mahzen tahta. Demir mahzen kapısı için 10 tane ondan diyorsun. Anladım abi. İyi tamam, burası böyle güzel oldu şimdi o zaman. Burada şimdi kimse kolay kolay buradan giremez de çıkamaz da. Bunu demir yapmamız lazım gibi sanki ya. Buradan gelirler mi onu da bilmiyorum. Buradan aşağı iniş olur. Bunu da bir şöyle geliştirelim. Demir bitti. İndim. Kapıyı kapattım. Buradan böyle giriş oldu. Ha, burada da zaten kocaman bir kapak var ama bunu açamıyoruz, kapatamıyoruz. Buraya koyarız. Bunu açacağız. Ha bak mesela burası base oldu. Burası base'imiz oldu. Aynen aynen aynen. Çok da güzel olacak. Tamam tamam. Burada yaşayacağız. Sen ne yapıyorsun lan burada? Aa, burada çöpler möpler varmış. Bakmamıştım. Bak korkudan o gün burayı temizlerken var ya, ne yaptığımı şaşırdım. Buradan da böyle çıkılıyor. Ya böyle içeride yollar var. Bu yollar değil bizim için önemli olan. Allah, her yerde kırılıyor. Anladım abi. Allah, düştük bak. Al işte. Olacağı bu yani. Geç abi zıplayarak. Tamam, burada içeriden bir bağlantımız olacak. Buraları belki kapatırız. Belki açarız. Buradan ta yukarıya kadar da buraya kadar da çıkıyor. Tabii burayı da kapatırız. Ondan sonra şunu yukarıya belki bir şeyler yaparız. Tamam tamam, güzel oldu. Buraya da lan orası şeymiş ya lan. Tamam, bayağı iyi oldu bence. Artık burada da güzel bir savunma sistemi oldu. En azından ikilik oldu. Eğer ki bir şey olursa, yani mesela burada kırdılar geçtiler abi, ne yapacağız? Buradan devam abi. Kaçış. Kaçış o kaçış. Yani buradan doğru gideceğiz artık. Yollara mollara bir yerlere çıkacağız. Aslında şuralara falan da bir şeyler yapabilirdik. Neyse ben buradan doğru yukarı çıkarım olmadı. Onlar çıkamaz ama değil mi? Şunu kırarsam çıkamayabilirler. Kır bunu abi. Kır abi, kır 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 kır. Ne kırılmaz şeymiş be. Tamam. Onlar buraya tırmanamazlar. Ben sıçrayarak böyle tutunabilirim ama. Ha, güzel ama bunu burada kırabilir bu eşşoğlu eşekler. O yüzden bunu bir böyle yapalım. Tamam, iki tanesini yapsam yeter. Sen ışık kal burada. Buradan doğru dediğim gibi ya böyle yaparız. Bu tarafa doğru uzatırız ya da yukarıya doğru bunları merdivene yönlendirip yukarıdan doğru bir yol yaparız. Artık bakacağız. Bu arada airdrop düşmüş. 370 metreymiş. Benim bacağım sakat diye sabahtan beri onu erteliyorum ama sanırım onun kaçışı yok gibi ya kardeşlerim. Galiba gideceğiz. İçerisi bayağı bir güvenli gözüküyor. Seni de şöyle en azından tahta yapayım. Tamam, buralara inşallah vurmazlar. Buralar 500'lük tahtalar. Bunu ben bir sonraki şeyi 270 tane. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bunlar gelip buralara vururlarsa diye. En azından şöyle yakın çevresini birazcık yapsam hiç de fena olmaz. Yani şöyle güzel. Tamam. Yani öbür tarafta, öbür tarafa çok kullanmak istemiyorum artık yavaştan. Buraya böyle geçmek lazım. Şurayı da yapalım abi. Buraya vurursunuz çünkü siz. Ben sizi biliyorum. Şurayı da yapalım abi. Buraya da vurursunuz. Evet. Şurası. Evet. Buraya da. Sonra tabii buralar çelik de olacak. Şey de olacak. Hepsi olacak yani yavaş yavaş. Mümkün olduğunca şöyle çevreyi yaptık mı?
En çok vuracakları yerleri bitirene kadar diyeceğim. Zaten 126 tane kalmış. Neredeyse bitmiş. Mümkün olduğu kadar yapayım ben. Hemen de bitti zaten ya. Şu kadar yaptım bitti işte. Yani. Aa, buralarda bir şeyler var mı kanka? Burası kiliseydi değil mi? Bunu kırsam ne çıkacak altından acaba? Çanta manta yok. Bu mezarları kazabiliyorduk bildiğim kadarıyla. Kaz bakayım. İnşallah bir şeyler verirsin. Mermi ver ya bana. Çok mermisizlik çekiyorum. 7.62 versen şeyim var çünkü. Ne derler ona? Makinalı tüfek var. Boru da olsa makinalı tüfek makinalı tüfektir. Aa yok, çıkmıyor bir şey. Çıkıyordu ama. Hadi abi yapabiliriz. Hadi. Yok abi çıkmıyor. Boş. Olsa olsa olurdu şimdi. Bak çiçek dikmişler bir de. Utanmadan çiçek dikmişler bir de. Yok abi. Bunda da yok. Kazdım yok, çıkmıyor yani. Daha da uğraşmayacağım. Bence ben airdrop'a gidebilirim. Şuralar nasıl? Vallahi korkuyorum ya. Bir şeyler yaparlar diye. Birazcık daha belki kaldırım taşı falan filan basarsam güzel olabilir. Ne yapıyorsun lan? Gel. Beyzbol sopam var. Gel gel. Gel gel, bunu denemek istiyorum. Gel. Buna bakmışım. Gel gel. Yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Mavi sopamı ye lan ağzına. Ha? Ye lan ağzına. Of, çok hızlı vuruyor baksanıza. Bayağı hızlı, bayağı hızlı. Güzel güzel, sevdim bunu. Sevdim bunu. Kahvemiz yok, bir şeyimiz yok. Şimdi ta o kadar yolu şimdi tekrar koş. Ama o airdrop'u almam lazım, evet. Gidiyorum kardeşlerim. Airdrop'a doğru çöplere baka baka gidiyorum. Hadi bakalım. Of, suya attı diye çok korktum ama galiba suya atmamış. Suya mı atmış yoksa lan? Ay suya atmış. Islatacak beni hep var ya. Suyun içinde zombiler gelirse çok büyük sıkıntı olur. Neyse dalıyoruz. Hop. Cürs. Ya bu 7 Days to Die her geçen gün güzelleşiyor, güzelleşiyor, güzelleşiyor mesela. Ama ve lakin bu suya bir şey yapmaları lazım abi. Su berbat ya. Yani su işte balık koy, suya özgü bir zombi koy, bir şey koy. Değil mi? Bomboş bir şey. Sudan hiç yararlanamıyoruz. Sadece su doldurabiliyoruz. O kadar yani bu. Niye ki yani? Neden? Sebep ne? Buna bir şey yapmaları lazım. Geldik mi? Bayağı bir geldik lan. Ne kadar uğraştırdın beni ya. Baksanıza bomboş su. Eskiden bu sular mesela çok çok eskiydi yani Alfa 16'da falan. Sular böyle bomboş, ya bomboştan ziyade derin bile değil. Böyle derinliği de yoktu eskiden. Böyle diz boyunda sulardı hep mesela. Ha, verdiğim bu mu? 500 tane de küp verdi. Ha, iyi. Bez yaparız işte. Bez yapmak için kullanırız. Yani kesinlikle bir su update'i gelmesi lazım. Alpha 21'de öyle bir söylenti var ama bilmiyorum ne kadar olur. Alpha 21'de şeyin garantisi verildi. Şimdi Raider'lar gelecek yani. Raider dediğim ne Türkçesi? Hadi oğlum. Haydutlar gelecek. Yani tek insan siz olmayacaksınız böyle solo oynadığınız zaman haritada. Başka insanlar da olacak. Yapay zeka da olsa sonuçta insan olacaklar. O da bayağı farklı bir tat verecektir. Birazcık daha grafik update'i, zırhlarda grafik update'i, tipleri düzeltsinler diyordum ya ben. Tipleri de düzeltecekler galiba. Bayağı da hoş olacaktır. Bakalım, bekleyeceğiz. İnşallah güzel gelecektir. Burada Mo Electronics varmış. Lan acaba burada taret çıkar mı ya?
Ne diyorsunuz? Çıkma ihtimali var da bu Mo'nun elektronikçisi ne hale gelmiş abi? Paramparça etmişler burayı ya. Oo, pirinç radyatör. Boru, kumaş almayacağım kumaşı. Kili de atsam mı? Yok ya, bunu şey yaparız. Dönüştürürüz belki. Şöyle bir gidelim. Girişi nerede acaba? Yani her taraf giriş, duman olmuş. Bomba mı atmışlar kafasına? Ne olmuş? Aa, burası ne ya? Oho. Oğlum burayı biz lootlayabilir miyiz ya? O kadar güçlü müyüz ki? Burası büyük bir yere benziyor ama. Burası da kilitli. Şöyle bir gel bakayım. Ha, tuvaletler muvaletler bir şeyler diyorsun. Zombi yok. Burası açık. Burası da açık. Burada vardır zombi kesin. Çık lan. Yo, zombi de yok. Allah Allah. Ne verdin? Keçeli başlık. Para ediyor mu? E işte belki. Dursun. Üzerimizde olunca şey yaparız. Kağıtlar. Bir şeyler. O kadar. Bura ne? Kilidi açık. Ha, kapı buradaymış ya lan. Neyse tamam. Girdim. Niye zombi yok oğlum burada? Burası ne? Buradan da bir giriş. Burası artık bir şey gelsin. Zombi gelsin. Yukarıya bir çıkış var. Hiç de bilmiyorum ha burayı. Baya değişik. Mo'cum. Senin elektronikçiye biz girdik ama sen bayağı zombi olduğuna göre artık herhalde bize şey yapmazsın. Tatava yapmazsın burada. Geliyor bir şeyler değil mi? Evet geliyor. Gördüm onu. Gel. Gel yavaş yavaş gel ama. Ben burayı niye kırdım? Lan zaten burası dışarısıymış. Aa, burada kasa var ama kırık. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, yandınız mı oğlum? Bomba mı yediniz kafanıza? Ha, bas git. Tek attı lan. Bas git lan. Bu da öldü mü? Ölmedi galiba. Öl lan. Oğlum sizi kim yaktı burada ha? Bomba yemişler kafalarına. Oğlum Mo'cum. Senin elektronikçiyi ne yapmışlar böyle ya? Ha, çıktım. Acaba yolu neresi? Bunların arkasında bir şey var mı? Yok gibi. Evet gelin hadi gelin. Oğlum buradan hiçbir şey çıkmaz lan. Ben buradan bir şey çıkar diye geldim ama. Bunun ayıptır söylemesi içinden geçilmiş ya. Ha, ana loot. Gördüm ana loot'u. Burası. Şurada su var. Su ver lan. Güzel. Gene yanık geliyor galiba bir yerlerden. Gel yanık gel. Burası kaç ki? 10.000 mi? Oğlum bunlar ne? Oo, 1200. Kırılır mı? Kırılmaz. Uğraşılmaz. Yanık gelmiyor. Abla geliyor. Abla gel. Merhaba ablacığım. Görüşürüz ablacığım. İyi çakıyoruz ha. Aa, deri. Temiz deri alalım abi. Affımız yok. Deri değil miydi bunlar? Ha, deri tamam işte. Deri az birazcık da. Biraz deri toplamakta fayda var. Ablacığım. Ayak sesleri duyuyorum. Yoksa ateşin sesi mi? Anlamıyorum ki abi. Ayak sesiymiş. Anladım. Şimdi anladık, ayak sesiymiş. Neredesiniz lan?
Demin ben bir yol gördüm yukarı çıkan. O yol nerede? Bunlar lootlanabiliyor mu? Ulan ben buraları lootlamayı planlıyordum ya. Buradan galiba değil mi? Ha buldum tamam. Başka bakıyorum, saat de 17:56 olmuş. Şöyle bir bakıyorum. Şunları falan aslında yine toplamam gerekiyor. Çok lazım oluyor işte. Gördünüz demin. Nerelerde nerelerde kullandım. Buradan yukarı diyorsun. Tamam. Çıktım. Şunu da alayım. Düşme aşağı. Aşağı düşme. Bir şey de gelmiyor. Niye zombi mombi gelmiyor anlamıyorum ki. Ana loot'a oradan doğru dolanıp dolanıp varacağız belli ki. Sopamı çektim. Zombi gözükmüyor. Aha kuş. Allah gel lan. Ne oldu lan yörüngeye? Ha gelişine. Tam sopama oturdu. Tam. Buradan aşağı insem senin şeyine baksam. Yumurta ver oğlum. Güzel. Yumurta güzel oldu. Aha burada bir tane daha var. Ama ben burada kaldım mı şimdi? Neyse çıkarız. Kırıyorlar bir yerleri ama bakalım. Buradan karşıya diyorsun. Geçtim. Burada bir daha bir kuş var. Yuvası var. Kuş yok ama. Hop. En sevmediğim şeyi yaptırıyor bana. Biliyorsunuz ben parkuru hiç sevmem. Tamam. Ha buradan mı? Herhalde buradan. Herhalde buradan. Ama burası tehlikeli olabilir. Yo. Aç bakayım abicim ne çıkacak? O bu ne? Oo güzel. Kullan robot var. Ah işte bu ya. Oğlum bak. Kükrüyorsun mükrüyorsun ama neredesin? Kapı kilitli. Aa geldik işte buraya. Lan bir tane kutu varmış burada. Güzel. Güzel. Antibiyotik çıkması da iyi oldu. Seni de kıralım abi. Mo'nun elektronik kapalı nakliye sandığı. No Mo power. Electronics. Hop dur vurma. Az daha vuruyordum yanlışlıkla. Aha ne diyor? Şarjlı saldırı. Bu teknik normal saldırılar %25 ve güçlü saldırıların %50 şansla elektroşok cihazlarının anında şarj etmesini sağlar. Çok güzel. Bu ne? Robotları daha ölümcül hale gelecek şekilde geliştirmeye. Robot silahları %10 daha fazla hasar verir. Ama robot silahları üretmeyi öğren diye bir şey yok mu abi? Yani bana o lazım biliyor musun? Kapı kilitli mi? Niye? Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım? Burayı kıralım mı? Bu kaç? 2000. Bu kaç? 825. Kır abi bana yardım et. Yardım et abi. Hadi abi. Hadi abi birazcık daha hızlı abi. Az kaldı az kaldı. Hadi abi. Son vuruşlar. Son vuruşlar. Helal sana be. Teşekkür ederim yardımların için. Hadi şimdi görüşürüz. Kendine cici bakasın. Aha. Forged Iron buldum. Hemen alırım. Hiç affetmem. Dayanıklılık da bir gün tükenmesin be abi. Gerçekten yordun beni dayanıklılık. Şundan bir tane daha ye. Gece olmuş zaten. Gece hiç tekin değil. Hiç tekin değil var ya, dışarısı acayip tehlikeli gece. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aa çelik de geliyordu bundan doğru ya. Oo tadından yenmez. Aha akşam yemeği. Gördüm seni. Kaçma.
Hareket etme. Yes be. Okçulukta kendimi bayağı geliştiriyorum artık gördüğünüz üzere kardeşlerim. Duman ediyorum hemen. Ha, bunu almıştık, tamam. Ben şunun etlerini alalım. Akşam da onları yeriz. Saat 19.18. Aslında birazcık zamanımız da varmış. Çok da böyle korkmaya falan gerek yok. Abi robot taret şeyini nereden bulacağız? Hiç bilmiyorum vallahi. Birazcık şansımıza kaldı artık sanırım ya. Üzdü. Çok üzdü biliyor musunuz mu? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir yerden su bulursam da su da doldururum. Yakında su var mı? Dibimiz su. Yol üstünde var mı? Şöyle bakarsak şurada varmış. Hemen şuraya doğru gidelim. Yoldan biraz su dolduralım. Üzerimde 45 tane şey var mı? Evet var. Başka? Seni de içeyim mi lan? Hadi seni de içeyim. Seni de çünkü kullanırım ben. Tamam, bunun üzerine bir seni de doldururuz oraya gitmişken. Bunlar da üstümde. Ya şunu kır ya. Çok gereksiz bir şey. 32 tane kemiğim var. Bunları da atalım. Çünkü yürüyeceğim ve bana yer lazım. Sen para ediyor musun? Seni bir onaralım. Onarınca para edecek misin bakayım? 51 para ediyorsun. Kır. <laughs> 51 para için seni ben taşımam abi. Ağırlık yaptığına değmez. Bir tane taş varmış. Onu da kıralım. Hadi gidelim. Nerede? Şurada. Pop and Pills. Ya işte buradan bir şey çıkmaz. Çıkacak olsa buraya da gireriz de yani. Burası eczane gibi bir şey işte, öyle düşünün. Bunların hepsine bakmışım yani. Just what the doctor ordered. Ne demek lan ordered? Hiç bilmiyorum yani. Ne anlama geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Çöplere baka baka ben gideyim. Bak güzel yapıştırıcı çıktı. Yapıştırıcı iyidir. Bu nasıl su grafiği lan? Lan Allah Allah ya. Oğlum birazcık özen gösterin oğlum. Böyle bir su grafiği olamaz ya. Kare şeklinde su olmaz bak. Olmaz. Bunu öğrenmen lazım. Oyun. Tamam mı? Bunu düzeltmen lazım. Ha güzel yumurta düştü. Böyle bir su yok. Böyle bir su şekli yok arkadaşlar. Anlatabildim mi? <laughs> Bunu düzelt oyun. Lütfen. Lütfen. Yetkililer. Beni izlediğinizi biliyorum. Bunları düzeltin. Ah sığınağıma da geldim yani. Bunker'ıma, sığınağıma da geldim. Kurt saldırıları aldığım ufak, artık muhtemelen pek kullanmayacağım yere sonunda geldim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Buradan vurabilir miyim? Hadi oğlum. Ya o kadar da değil diyor. Sen de abartma lan diyor. <laughs> Tamam. Evet kardeşlerim, bu bölümde bu kadar olsun. Yine crafter odur budur şunları yapacağım. Taşınma işleri için de birazcık organizasyon yapmam lazım. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın. Bye bye. Hadi bir şöyle atayım. Şak.